Demirtaş'ın perspektifi bu anlamda önemli. Sadece silahları konuşursanız ve toplumu bir Türk-Kürt kardeşliği perspektifinde bu süreci hazırlamazsanız sonunuz hüsran olur. Ve burada tabii ki şöyle de bir husus var. Silahın konuşma adresi esas olarak Öcalan ve Kandil ve bir anlamda da Suriye'de SDG. Ama Kardeşliği konuşmanın aktörü mesela Öcalan olamaz. Kandil de olamaz. Onlar kardeşlik konusunda söyledikleri zaman Kürt olmayan kesimlerin dinleyeceği kişiler değil. İşte burada Selahattin Demirtaş e, bir anlamda bir göreve tarif oluyor. Ve diyor ki esas olarak kardeşliği konuşalım ve bunu yapabilecekler yapsın demeye getiriyor bence. Ve... Orada bence yazının en kritik yeri eleştiri, isim vermeden yönelttiği eleştiri. Bunlar yapılmadı diyor, kardeşlik vurgusu, bu tür kampanyalar yürütülmedi. Bunun yerine ne yapıldı diye kendi kendine sorup bol bol dinleme yapıldı. Orada burada gereksiz yere sloganlar atıldı, akla gelen. Mecliste Dem Parti grubuna gelenlerin Öcalan sloganları atması. TV'lerde konuşanlar ağızlarının ayarını tutturamadılar. Buradaki esas herhalde muhatap da Pervin Buldan. Bir Kürt kanalına yaptığı konuşmada medya eleştirisi ve iktidarı göreve çağırması ki biz de bunu ele alıp eleştirmiştik.